Hatay, Türkiye sınırlarının en güneyinde, anavatana en son katılan, en çok esaret çeken, halkının kendi isteğiyle Türk toprağı olan Hatay. Toprağıyla, suyuyla, havasıyla, insanıyla, sanayisiyle, tarımıyla, hududuyla, şehriyle, yağmuruyla, güneşiyle özbeöz Türk yurdu olan, Türkiye'de 6 Şubat 2023 ve akabinde gerçekleşen büyük depremlerle yıkılan 11 ilden sadece biri olan Hatay. Bu videomuzda depremlerle yıkılan 11 ili kapsayan alanın sadece Hatay kısmını ele alacağız. Özellikle 12 Mart'tan sonra Hatay'ın önemli ilçelerinde gördüklerimize değinecek, bölgenin güncel durumu hakkında bilgiler vereceğiz. Depremden sonrasında yaşananlardan bahsetmeden önce Hatay'ı tanıyalım. Hatay 3 farklı bölgeden oluşan bir ildir. Akdeniz kıyısı, Nur Dağları ve Amik Ovası. Hatay'ın Akdeniz kıyısı, Akdeniz ikliminin etkisi altında sıcak ve nemli bir bölge. Akdeniz kıyısında yer alan önemli yerler arasında İskenderun, Arsuz, Samandağ ve Payas ilçeleri var. Bu ilçeler tarihi kalıntıları, doğal güzellikleri ve plajları ile turistler tarafından sıkça ziyaret edilen yerler. Hatay'ın Akdeniz kıyısı deniz turizmi, yatçılık, su sporları ve balıkçılık için ideal bir yer. Özellikle İskenderun, Dörtyol ve Payas ilçeleri sanayi kolunda, özellikle demir çelik sektöründe Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun önde gelen bölgelerinden. Sanayiden beslenen İskenderun Limanı da Orta Doğu ticaretinin en gelişmiş limanlarından. İkinci bölge olan Nur Dağları kısmı Kahramanmaraş'tan başlayan Nur Dağları silsilesinin sonunda yer alıyor. Suriye sınırında bulunan Samandağ ilçesinin güneyinde biten Nur Dağları, Amanos veya Gavur Dağları olarak da bilinir. Nurdağı Akdeniz kıyısı ile Amik Ovası'nı ayırıyor. Üçüncü bölge ise Amik Ovası. Amik Ovası tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çekiyor. Antakya ilçesi Hristiyanlık tarihinin önemli merkezlerinden biri olarak kabul edilir ve birçok antik kent, kilise ve müze barındırır. Ova ayrıca Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine ait tarihi kalıntılar ve mozaikleriyle ünlüdür. Tarım açısından da büyük öneme sahip olan Amik Ovası, pamuk, buğday, mısır, çeltik, sebzeler, narenciye ve zeytin gibi birçok ürünün yetiştiği bir bölge. Ayrıca bölgede hayvancılık da gelişmiş ve özellikle süt ürünleri tüketimi yaygındır. Hatay bölgesinde yapılan araştırmalara göre ilk insan yerleşimi M.Ö. 100 binli yıllara dayanıyor. Küçük beylik devletlerinin olduğu dönemlerden sonra Akadların, Yamhad Krallığı'nın, Hititlilerin, Mısırlıların, Asurluların, Perslerin, Makedonların, Roma İmparatorluğu'nun, Doğu Roma İmparatorluğu'nun, Arap ve İslam devletlerinin, Osmanlı Devleti'nin, Fransa'nın ve en sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğine giriyor.
40 asırlık Türk yurdu ecnebi elinde kalamaz. Gazi Mustafa Kemal'in bu sözü, Hatay'ın ana vatanın kopmaz bir parçası olduğunu bütün dünyaya ilan ediyordu. Atatürk 1936'dan sonra Hatay meselesiyle fiilen meşgul olmaya başladı. Fransızlarla aramızda askıda bulunan Hatay meselesini halletmek zamanı gelmiştir şeklinde bir uyarıda bulundu. Hatay meselesi Fransızların teklifiyle Milletler Cemiyeti'ne götürüldü.
Ancak olumlu bir netice çıkmayınca Türk hükümeti 9 Ekim 1936'da Fransa'ya verdiği resmi bir notada Suriye'ye yapıldığı gibi İskenderun sancağına da bağımsızlık verilmesini istedi. Hatay Meclisi açıldı ve Cumhuriyet ilan edildi. İlk toplantıda bağımsız devlete Hatay Cumhuriyeti adı verildi. Hatay Anayasası Milletler Cemiyeti tarafından 29 Mayıs 1937'de kabul edildi.
Mebusların, vekillerin, başbakanın nasıl olacağı ve kim olacağı tespit ediliyor. Başkonsolos bu arada soruyor. Peki reis-i cumhur kim olacak dedi. Atatürk karar vermişlerdir dedi. Sökmeni emrettiler dediler. Ben af buyurun, ben yapamam. Şimdiye kadar nahiye müdürlüğü yapmamış bir insan böyle bir vazifeyi tekabbül edemeyeceğim dedim. Hayır, Atatürk böyle emrettiler dedi. Dört bakımdan bu vazifeyi tekabbül edemeyeceğimi arz ediyorum dedim. Bir, sertifikam yok. İki, lisan bilmem. Üç, bugüne kadar nahiye müdürlüğü yapmamışımdır. Dört, 1918'den beri çalışmakta, nacizane çalışmak imkanını bulduk. Şimdi buna ücret mukabili gibi geliyor bana. Beni af buyursunlar. 14 Ağustos tarihinde bir telgraf alıyorum Hasan Rıza Bey'den. Arz ettim, verilen vazife kabule mecbursunuz, gözleri de öper diyor.
Hatay Meclisi 23 Haziran 1939'da ana vatana katılma kararını aldı.
Hatay depremlerden dolayı defalarca yıkılan, tekrar tekrar kurulan bir yer. Milattan önce 333'te Persleri yenilgiye uğratarak bölgeyi ele geçiren Büyük İskender, bugünkü İskenderun'un o zamanki adı olan Migrandros'u değiştirerek Aleksandria yaptı. Büyük İskender'in M.Ö. 323 yılındaki ölümünden sonra komutanları arasında güç mücadelesi başladı. Nihayet M.Ö. 312 yılında 1. Antigonos'u yenen Seleukos, Asur ülkesiyle İran'daki satrapları kendisine bağladı. Antigonos, M.Ö. 307 yılında bugünkü Antakya'nın biraz kuzeyinde Akdeniz sahilinden doğuya içerilere giden yol üzerinde Asi Nehri'nin kenarında bir şehir kurdu ve bu şehre Antigonya adını verdi. 1. Seleukos Nikator, M.Ö. 300 tarihinde Akdeniz kıyısında Seleukia, bugünkü Samandağ Çevlik kentini kurdu. Ve o güne kadar Dicle kenarında bulunan başkenti buraya taşıdı.
Daha sonra 1. Seleukos Antigonia'yı yıktırıp daha güneyde dağ eteklerinde yeni bir şehir yapılanmasını emretti. Şehrin inşası tamamlanınca devlet merkezi buraya nakledildi. Seleukos şehre Antiocheia adını verdi. Bu isim zamanla Antakya şeklini aldı. Milattan sonra 1. yüzyılın ilk yarısında ortaya çıkan Hristiyanlık, Kudüs dışında ilk defa Antakya'ya yayıldı. Hazreti İsa'ya inananlara ilk defa Antakya'da Hristiyan adı verildi. Milattan sonra 2. yüzyılda Antakya, Roma ve İskenderiye'den sonra 200 bin ila 300 bin arasındaki nüfusu ile imparatorluğun 3. büyük metropoliti durumundaydı. Antakya tarih boyunca birçok deprem yaşamış yerlerden birisi. Depremden sonra yaptığımız Hatay incelemelerinde en çok duyduğumuz, insanların yüreğine ateş gibi düşen, geleceğe umut olan bir cümle vardı. Hatay 7 kere yerle bir oldu, tekrar tekrar kuruldu. Şimdi ise 8. kez yıkıldı ve biz yine yeniden kuracağız. Bilinen veya tarihi kayıtlara geçmiş önemli depremler M.Ö. 148, 130, 83-90 arası, M.Ö. 35-37 ve 41-47 arası, M.Ö. 115, 341, 365, 396, 458, 526, 528 ve 531 arası, 551, 557, 558 ve 589 yıllarında ayrıca 849, 868, 1054, 1090, 1615, 1822 ve 1872 yıllarında oldu. Bunlardan en şiddetli ve en çok can kaybına yol açanı 29 Mayıs 526 akşamı meydana gelen deprem. Bu depremde 250 bin kişi ölmüş ve Antakya ile birlikte Defne ve Seleukia Pieria da yerle bir olmuştur. 526 ve 528 depremlerinden sonra yeniden kurulan Antakya, 542 yılında bir veba salgını yaşadı. 573 yılında İranlılar Antakya ve civarını yakıp yıktılar. 611-628 yılları arasında yine İran işgali altında kalan Antakya, uğradığı bunca tahribata rağmen hala komşu devletlerin ilgisini çeken bir şehirdi. 846 veya 847 yılında meydana gelen depremde Antakya'da 20 bin kişi öldü. Antakya'da bütün evler yıkıldı, kale burçları harap oldu. Bu büyük depremlerin dışında yakın zamanda Hatay'da orta çaplı depremler olsa da son büyük deprem 1872 yılında oldu. O tarihten beri uykuda olan fay hattı 6 Şubat 2023'te sabaha karşı Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde uyanarak büyük bir zelzele yarattı. Deprem bir doğa olayı. Doğal olarak var olan, yani bizden bağımsız bir şey. Klasik bir söz vardır. Barışta ter dökmeyen savaşta kan döker. Biz deprem bize gelmeden önce ter dökmediğimiz için depremin yıkıcılığı bizden kan döktü.
Hatay tarihinde birçok deprem oldu. Diğer 11 ilde de defalarca deprem oldu. Asıl sorun 2023 yılında hala 1872 yılındaymış gibi davranan ve aynı kafa ile düşünen, teknolojiden bihaber olan, gelişmek, akıllanmak bilmeyen hükümetler ve bu hükümetleri destekleyen ortaçağ kafalı olan devlet büyüklerini hala beylerbeyi, bey, ayan, ağa zanneden Türk milletinde. Acil durumların en önemli unsuru iletişim. İnsanlar birbiriyle iletişim kuramazsa, kimin nerede ne kadar süredir göçük altında kaldığını saptayamazsa, devlet bu iletişimden aldığı bilgiyle koordinasyonu sağlayamazsa olacak tek şey kaostur. Peki depremden sonra ne oldu? Telefonlar çekmedi. Türkiye Varlık Fonu'nun sahibi olduğu Turkcell, hem Türkiye Varlık Fonu'nun hem de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sahibi olduğu Türk Telekom, hem de İngiltere merkezli Vodafone iş yapamadı ya da yapmadı. Türkiye'de faaliyet gösterenler arasında iki telekomünikasyon şirketinin sahibi olan Türkiye Varlık Fonu'nun yönetim kurulu başkanı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Telefonların kullanılması için hiçbir çaba sarf etmeyenler, iletişim trafiğinin tüm yükünü taşıyan Twitter'a ne yaptı? 8 Şubat gecesi 9,5 saat boyunca kapalı tuttu. Binlerce göçük altındaki kişinin sesini kıstı. Peki iletişimsizlikten ölenlerin suçlusu kim? Telekomünikasyon şirketlerini çalıştırmayan, Türkiye Varlık Fonu ve Hazine Maliye Bakanlığı ile Twitter'a erişim engeli getiren BTK mı? Bizce ve dalkavukluk etmeyenlerce öyle. En önemli suç bu. İletişememek ve taş devrindeymişçesine yapılan işler. Bu iletişimsizliğin en önemli sonuçlarından birisi teçhizatsız şekilde havaalanlarında bekletilen arama kurtarma ekipleri ya da koordine edilememesinden dolayı yollara dökülen yardım malzemeleri. Hadi ilk günlerde var olan iletişimsizliği mazur görelim. Belediyeler diğer devlet kurumlarından o kadar özerk yapılar haline getirildi ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin Ankara'da bulunan bakanlıkları ile Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Antakya Havaalanı'nı biz yaptık siz yapmadınız tartışmasına girişiyorlar. Devletin belediyeleri ve bakanlıkları arasında bile iletişimsizlik var. Hadi bu ilk günlerde olan bir olay. Bunu da mazur gördük. Görmememiz lazım ama mazur gördük diyelim. Mazur görülemeyecek başka bir iletişimsizlik örneği şudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi yayın organı olan Anadolu Ajansı'nın bir haberi bu. Depremde yardım faaliyetlerine katılan belediyeler, aralarında parti fark etmeksizin her belediyenin yaptıklarının yazıldığı bu haberi aklınıza tutun. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı sıfatına sahip olan Recep Tayyip Erdoğan,
Bugün ana muhalefetin Onu aşkın 11 büyükşehir belediyesi var. Nerede bu belediyeler? Bu belediyeler acaba buralara uğradı mı?
Diyor. Bunu söylerken ya Anadolu Ajansı'nın bile bildiğini Cumhurbaşkanı sıfatıyla kendisi bilmiyor ya da bu sözleriyle provokasyon yapmaya başlıyor. Hangisi gerçek bilmiyoruz ama ikisi de birbirinden beter durum. Bu, devlet kurumları arasındaki iletişimsizliğin en büyük örneklerinden birisi. Bu sözler 24 Mart'ta söylendi. Depremden 46 gün sonra. İşte bu mazur görülemez. İletişim sağlamamanın üzerine acılardan, yıkımdan beslenerek siyasi çıkar gütmek, seçimleri kazanma derdiyle olmayanları var, var olanları da yok gösterme çalışmaları. Deprem sonrasında yapılan en önemli hata iletişememek. Bunun üstüne yapılan her iş aksak olacaktır. Ha bir de deprem öncesinde yapılanlar var. Devlet milletle barışıyor adı altında yürütülen imar affı, kentsel dönüşüme hayır diyen belediyeler, yapı denetim müdürlerinin ve şirketlerinin müteahhitlerle işbirliğiyle sağlam olmayan binalara sağlam raporu vermesi, neresinden tutarsanız tutun elinizde kalacak bir süreç. Deprem öncesinde, anında, sonrasında neresinden tutarsanız tutun. Biz dedik ki her şey bu kadar aksak mı? Deprem bölgesinde hiç mi iyi giden bir durum yok? Gidelim deprem bölgesinde durum neyse onu aktaralım. 12 Mart sabahı Hatay İskenderun'a varmak üzere Ankara'dan yola çıktık. 11 Mart gecesinde Ankara'dan bindiğimiz otobüs ile İskenderun Otogar'a saat sabah 9.30'da giriş yaptık. İskenderun'a sabahın karanlığında girdik ve çok fazla bina enkazı göremedik. İskenderun'a geldiğimiz gün 3 saat uyuduktan sonra Antakya'ya gitmek üzere yola çıktık. İskenderun'dan sonra yol üstünde Belen'in içerisinden çevre yolundan geçtik. Belen dağlık ve kayalık arazi olduğu için evlerinin birçoğu tamamen yıkılmasa da ağır hasarlı bina çoktu. Çevre yolu üzerinde kurulu olan ilçenin insanların birçoğu yol üstünde gibiydi. Hatay genelinde Antakya hariç araç trafiği had safhadaydı. Hem araç hem de insanların etrafa gidip gelmesi hengame ve kaos yaratıyor. Belen'e yol üstünden uğradıktan sonra Amik Ovası'nı Nurdağı'ndan seyrederek Kırıkhan'a iniyoruz. Kırıkhan çok küçük bir ilçe, çok fazla yıkılan bina vardı. Bazı kesimlerde bir iki seyyar satıcı dikkatimizi çekti. Merkez kısmında birçok yerde çok fazla polis, biraz da jandarma dikkat çekiyor. Binaların hemen hemen tamamı yıkılmış ya da ağır hasarlı durumda. Ortalık çok fazla tozlu. Camı açtığımızda ağır bir koku geliyor, yer yer koku kesiliyor. Kırıkhan'da araçtan inmeden Antakya ve Defne'ye geçtik. Antakya'ya girişte dallı kısımlarında yol kenarı tamamen yıkılmış, çok az ağır hasarlı ve ayakta bina var.
Çevre yolundan çıkarak girdiğimiz eski Hatay Meclisi ve valiliğin önündeki kavşağa çıkan yere kadar birçok eski olduğu belli olan bina var. Meclis kavşağında PTT binası ve valilik ağır hasarlı, eski meclis binası tamamen yıkılmış. Asi Nehri köprüleri açık. Kavşakta çok sayıda asker ve polis dikkat çekiyor. Antakya Uzun Çarşı girişinde araçtan indik. Uzun Çarşı'nın bazı yerlerinde yangın, bazı yerlerinde yıkım, tamamında hasar gözlemleniyor. Depremin gece olmasından dolayı çarşıda vefat edenlerin az olduğu öngörülebilir. Çarşının iç taraflarında birçoğu yıkılan çok eski evler ve camiler var. Bina molozlarından dolayı daralan yollarda belki kendi eşyalarını almaya çalışan, belki de yağma için orada bulunan kamyonetler yolu kapatıyor. Küçük araçlar geçmekte zorluk çekiyor. Özellikle Uzun Çarşı'dan Kurtuluş Caddesi'nin sonuna kadar evlerin üstünde kireçleme yapılmasına ve bizim yüzümüzde N95 maske olmasına rağmen çok yoğun çürümüş et kokusu burnumuzu tıkıyor ve nefes almakta zorluk çekiyor. Hurda araçlar, bina molozları kenarlara yığılmış bir halde. Tarihi Habibi Neccar Camii ve civarı tamamen yıkıntıdan ibaret toz ve duman altında. Kurtuluş Caddesi'nin ortalama 1 kilometre gittikten sonra başlayan Defne sınırlarında Antakya merkeze göre daha yeni olan binaların birçoğu ağır hasarlı, ancak ilçe sınırına geçer geçmez enkaz sayısında bariz bir azalma var. Nimet Fahri Öksüz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin önünde açık bir köfteci gördük. Hem Antakya'da hem de Defne'de gördüğümüz çok az yemekçiden birisiydi. Bölgenin tamamında yemek satan yerlerin önünde aşırı kalabalık var. Yemek satıcısı ve oradaki diğer insanlarla konuşmamızda depremin ilk 3 gününde insanların kendi imkanlarıyla arama kurtarma yaptıklarını, yıkım alanı çok büyük olduğu için AFAD personellerinin koordine olamadığını, 3. günde ilan edilen OHAL ile görevlendiren askeri personel ve şehir dışından gelen jandarma ve polislerin arama kurtarmalarda etkili oldukları ortaklaşa dillendirilen bir durum. Depremde vefat edenlerin birçoğunun en az 3 gün sonra enkazdan çıkarılması kaynaklı böbrek veya çoklu organ yetmezliğinden vefat ettikleri söyleniyor. Ordunun deprem olur olmaz gelmesi halinde birçok kişinin erken kurtarılabileceği ortak bir kanı. Köfte dükkanının çalışanı ilk günler insanları kurtarma çalışmalarından ağlamaya bile vakit bulamadıklarını söylüyor. Arama kurtarma çalışmaları bittikten sonra şehri gezdiğini ve eski meclisin yıkıldığını görünce depremden beri ilk defa ağladığını anlatıyor. Özellikle Antakya ve Defne genelinde konuştuklarımızın birçoğu meclisin yıkılmasına birçok yakınlarını kaybetmelerinden bile daha çok üzüldüklerini söylüyorlar.
Özellikle il ve ilçe merkezlerinde koordinasyonun sağlanmasında jandarma personeli etkili rol oynuyor. Defne'nin çıkışıyla başlayan ve Samandağ'a giden çevre yolu üzerinde köyleri bölen kavşaklarda görevli olan polis ve jandarma personelleri daha çok trafik ile ilgileniyor. Çevre yolu kenarlarında kurulu köylerin birçoğunda bölge insanları ve köylerin muhtarları yardımları koordine etmeye çalışıyor. Defne'den çıkar çıkmaz ilk köy olan Güney Söğüt köyünde ve yol üzerindeki bütün köylerde otostop çeken köylüler dikkat çekiyor. Hemen hemen bütün araçlar otostop çekenleri umursamaksızın yola devam ediyor. Güney Söğüt'te hem otostop çeken birisi için hem de çadır kurulan alanda sıkıntı çeken birisi için durduk. Otostop çeken amca köyde çadır sıkıntısı olduğu için 16 kilometre ileride olan yol üstündeki bir evde kalan kardeşlerinin yanına gitmek istediğini söylüyor. Engelli raporu olduğunu söyleyen amca çadır almak için köy muhtarına başvurduğunu ancak köy muhtarının çadır dağıtımında adaletsiz davrandığını iddia ediyor. Biz konuşurken gelen 40-50 yaşlarındaki bir teyze ise çadır bölgesindeki mıcırların düzenlenmesi için iş makinesine ihtiyaç duyduklarını, özel iş makinesi operatörlerinin 10 dakikalık iş için 300 TL istediklerini söylüyor. Yolun karşı tarafından geçen Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait bir iş makinesini durduruyor ve durumu operatöre bildiriyoruz. Operatör yolun çadır alanı olan tarafına geçerek düzenlenecek yeri hemen hallediyor. Sabahtan beri iş makinesi bekleyen teyzeye kimse yardım etmezken işin 10 dakikada halledilmesi çadır alanındaki insanlar tarafından şaşkınlıkla karşılanıyor. Ayrıca köyde köyün üst kısmında olan 25 hanelik çadır bölgesinde çocukların bit sıkıntısı olduğunu öğreniyoruz. Samandağ 6.8'lik depremin merkezi. Samandağ çevre yolundan giriş itibariyle yıkıntılar ve ağır hasarlı binalar başlıyor. Önceki geçtiğimiz yerlere nazaran çok daha boş bir ilçe. Suriye'nin 11 yılda aldığı hali Samandağ ve Antakya 3 büyük deprem ile almış durumda. Samandağ'da hem insan sayısında hem de çadır sayısında bariz bir azlık var. İlçenin merkezinin tamamı toz altında. Samandağ'ın merkezinde asker, jandarma ve polislerde bariz bir azlık var. Bazı kavşaklarda otoyol polisi görevli ancak birçok yerde asayiş tehlikesi bariz hissediliyor. İlçenin belediye binası yıkılmış durumda. Bulduğumuz tek sahra eczanesinde bit ilacı ve şampuanında sıkıntı olduğunu öğreniyoruz. Güney Söğüt için aradığımız bit ilacını bulamıyoruz. İskenderun genelinde Mustafa Kemal Mahallesi dışındaki yerlerde yıkılan bina sayısı daha az olup ağır hasarlı binalar çok fazla. Evi hem yıkılanlar hem de ağır hasarlı olanlar çadır kentlerde veya sokaklarında evlerinin önünde çadır kurmuşlar. İskenderun Millet Parkı ve Karaağaç Kapalı Salı Pazar alanında kurulan çadır kentlere gittik. İskenderun Millet Parkı'ndaki çadır kente girdik. Çadır kentin giriş kısmında 5-6 jandarma ve valilikçe koordinasyon maksatlı görevlendirilen sivil görevli bekliyor ve giriş çıkışları kontrol ediyorlar. İçeride ortalama 50 hane çadır, 10'a yakın görevli çadır var.
İçeride görevli olan 15-20 civarı jandarma personeli, 10'a yakın Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı görevlileri ve gönüllüler var. Toplam yoğunluk 300'den fazla. Özellikle yakınlarını görmeye gelenler kalabalığı arttırıyor. Akşamüstü gittiğimiz Karaağaç Kapalı Pazar alanındaki çadır kentte sadece psikososyal destek konteynerına girebildik. İçeride görüştüğümüz gönüllü psikolog ve öğretmenler çocuklara psikolojik ve sosyal destek verdiklerini, çadır kentte sıkıcı geçebilecek günlerini oyunlar ve etkinlikleriyle hareketlendirmeye çalıştıklarını söylediler. İçeride istifli olan oyuncaklar, resim ve el işi malzemelerinin tamamı yardımlar ile özellikle çalışan gönüllülerin irtibata geçtikleri kişiler aracılığıyla oraya ulaştırılmış durumda. Arsuz Kaymakamlığı'ndan ilçe jandarma binasına kadar düz ilerleyen yol ilçenin merkez kısmının olduğu yer. Arsuz ilçe olarak 30 kilometrelik sahil şeridinde dağınık olarak yayılmış bir ilçe. Merkezi ise kaymakamlığa yakın bir yerden başlayarak yol boyu devam ediyor. Yolun sonunda eski köy içi olarak adlandırılan beyaz boyalı mavi pencereli evlerden oluşan bölgede yıkımlar dikkat çekiyor. Çiçek, toz duman ve deniz tuzu kokularının ara ara geldiği hissediliyor. Sokak üzerinde olan fırın ilçedeki en yoğun gördüğümüz kısım. Hem görevli jandarma ve sahil güvenlik personeli hem de ilçe insanı fırının önünde diğer kısımlara nazaran kalabalık oluşturuyor. Ayrıca köy içinde Şişli Belediyesi'nin açmış olduğu Sahra Mutfağı ilçede yemek dağıtılan alan. Hem köy içinde hem de ilçenin ortasından geçen yollarda birçok ağır hasarlı ve enkaz halindeki bina dikkat çekiyor. Arsuz Belediye binası ağır hasarlı durumda. Köy içine kadar ilerleyen ve ilçe jandarma ile biten çevre yolunda kurulu olan gri çadırlardan oluşan 30 civarı çadırın olduğu bir çadır kentte yoğunluk mevcut. İskenderun, Antakya, Defne, Kırıkhan ve Samandağ'da çeşme suyu kirli, içilmesi kesinlikle tehlikeli, duş almak içinse ya suyu kaynatıyorlar ya da sıcak suyla yıkanıyorlar. Arsuz'da suya güven biraz daha fazla. Yine de içmek için kullanılmayan su duş için rahatlıkla kullanılıyor. İskenderun'da ticarethane ve fabrikaların birçoğu işçilerin göç etmesi veya fabrikaların ağır hasarlı olması sebebiyle genel olarak durgun. Bölgede birçok belediye yardım konusunda destek göndermiş durumda. Belediyeler içinde Konya, İstanbul Büyükşehir Belediyeleri ile İstanbul Şişli ve Üsküdar ilçe belediyelerinin yardımları bariz durumda. Özellikle AFAD, Ahbap Derneği ve Birleşmiş Milletler'in çadırları Hatay genelinde çadırların hemen hemen %80'ini oluşturuyor. Bölgede yaşayanlar arasında ilk 3 günde yaşanan sıkıntılar çokça dile getiriliyor. İlk 3 günde insanlar birçok şeyi kendi imkanlarıyla yürüttüklerini, TSK ve jandarma bölgede görevlendirilene kadar çaresizliğin ve imkansızlığın hakim olduğu söyleniyor. Özellikle Antakya, Samandağ ve Kırıkhan'dan aldığımız bilgilere göre yıkımın boyutu çok fazla olduğu için AFAD görevlilerinin yetersiz kaldığı, ilk 3 günde enkazdan bölge imkanlarıyla çıkarılamayanların 3. günden sonra askerlerin olağanüstü çalışmalarıyla çıkarıldığını ancak ordunun geç müdahalesi yüzünden birçoğunun susuzluk kaynaklı böbrek yetmezliğinden vefat ettikleri söyleniyor. Asayiş konusunda da şehir merkezleri özellikle jandarmalar sayesinde iyi durumda olsa da kenar mahallelerde ve köylerde bariz güvenlik riskleri var. Ayrıca Arsuz ve Samandağ'da ilçe merkezlerinde dahi güvenlik riski dikkat çekiyor. Köyler tamamıyla muhtarların inisiyatifine bırakılmış durumda. Bizim sadece Hatay'a değinmiş olmamıza rağmen bu sorunlar 11 ildeki Türk vatandaşını ve bu 11 ile görevli veya gönüllü olarak giden binlerce kişiyi doğrudan alakadar eden ve zorlayan durumlar. Burada anlattıklarımız küçük bir bölgenin panoraması. Durumun vehametini anlamak için Türkiye yüzölçümünün 7'de 1'i kadar alanın bu zorluklarda yaşadığını ve muhtemelen önümüzdeki 3-4 sene boyunca yaşayacağını idrak etmemiz gerekiyor. Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Gaziantep, Elazığ, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'da depremi yaşayan herkese geçmiş olsun diyor. 81 ilde yakınlarını kaybeden herkese de başsağlığı diliyoruz.